Merhaba.
Git buradan.
Şimdi sana kim yardımcı olacak? Kim yardım edecek şimdi sana ha? Söyle! Ha? Kim? Kim? Sen kime sığınacaksın ha? Kime sığınacaksın ha? Şimdi kime sığınacaksın ha? Ha? Ha?
Güllerin taze mi?
Taze olmaz olur mu? Baksana şunlara. Kıpkırmızı, kan kırmızı.
İyi. Ver dokuz tane.
Alırım elli liranı ama.
Helal olsun. Hayırlı işler.
Güle güle.
Sağ ol.
Ben geldim Taksim'deyim. Ne taraftasın sen?
Buyur abi.
Tamam. Ben geliyorum. Bekleyin ha.
İyi akşamlar. Şehrazat? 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 Şehrazat! Kendine gel Şehrazat! Şehrazat!
Nabız yüz on, konfü.
Niye açmıyor gözlerini?
Baygın şu an.
Evin manzarası biraz korkutucu.
Korkutucu mu? Ya ortalığı mı dağıtmışlar, hırsız mı girmiş?
Hayır hayır, dağınıklık falan yok da kapının önünde biraz kan var.
Ne?
Neyse benimle sonra konuşuruz.
Bak. Ben yiyorum.
Multiple travma, kafa travması. Hasta non koopere. Şu an yoldayız, hastaneye geliyoruz. Lütfen hazırlık yapılsın.
Niye kendine gelmiyor? Çok mu kötü?
Hasta baygın şu anda.
Hadi hadi hadi. Tamam. Acele edin, acele edin.
Tansiyon seksene elli.
İzotonik. Dikkat edin, dikkat edin. Tamam çabuk. Sarsmadan. Hadi hadi hadi. Hadi hadi.
Onur, hala yolda mısınız oğlum?
Daha ne kadar bekleyecekmişiz Onur Beyleri sorar mısın Betül?
Annem bekleye bekleye bir hal... Ne? Kaza mı?
Onur'a bir şey mi olmuş?
Aa, anladım oğlum, anladım. Hayır hayır, sen bizi düşünme. Hiç önemli değil oğlum.
Ne olmuş Betül söylesene.
Yapabileceğimiz bir şey var mı? Peki, geçmiş olsun oğlum.
Söylesene Betül, ne olmuş? Onur kaza mı yapmış?
Hayır. Şehrazat merdivenlerden düşmüş.
Merdivenlerden mi düşmüş? Allah Allah.
Onur hastaneye kaldırmış. Yoğun bakımdalar.
O kadar ciddi yani.
İnanamıyorum ya. Savunmasız bir kadından ne istiyor ya bu herifler?
Bilmiyorum Kerem. Ama Şehrazat'a bir şey olursa o Celil Karabaş denen herifi ellerimle öldüreceğim.
Onur Bey.
Nasıl durumu?
Şiddetli darba maruz kalmış. Kafatasında kırık veya kanama yok. Multiple beden travması var.
Ne?
Ama ciddi bir iç organ hasarı yok. Korkmayın.
Durumu iyi yani, öyle mi?
İyi. Kötü dövülmüş ama tehlikeli bir durum yok. Bir iki saat içinde kendine gelmesini bekliyoruz. Yine de bu gece yoğun bakımda tutalım.
Tabii tabii.
Geçmiş olsun.
Hay Allah, çok üzüldüm. Görünmez kaza işte. Nasıl düşmüş peki, ayağı mı kaymış?
Bilmiyoruz Sevalcığım. Onur pek bir şey anlatmadı.
E, sormadınız mı?
Merdivenlerden düşmüş dedi o kadar. Artık kayıp mı düştü, heyecandan bastığı yeri mi bilemedi, bilmiyorum.
Geçmiş olsun. Nasıl şimdi durumu?
Büyütecek bir şey yok Seval, iyiymiş.
Soğukkanlılığına hayranım Peride. Gelinim bu gece yoğun bakımda kalacak, sen büyütecek bir şey yok diyorsun. Hoşsun yani.
Şehrazat Hanım benim henüz gelinim değil Betül. İnşallah kısmetse. Ayrıca ne yapmamı bekliyorsun? Gidip ben mi tedavi edeyim?
Endişe edebilirsin. Ne bileyim, yani Perideciğim durumu nasıl oldu diye merak edebilirsin.
Merak etmez olur mu canım? Etmiştir.
Masayı toplayayım mı artık Peride Hanım?
Topla kızım. Boşa kurmuşuz zaten.
Peki efendim.
Hayır. Hayır, karabaşlılar değil. Üst kat komşum yaptı.
Üst kat komşu mu? Kim o?
Serkan diye bir adam. Karısını dövmüştü. Ben de evime aldım. Bende kaldı.
Allah'ım çıldıracağım ya. Şu hale bak.
Bu Serkan denen herifin üzerinde sarı bir mont mu vardı?
Evet.
Merdivende karşılaştık. Şşş. Şşş. Tamam tamam ağlama. Ağlama. Tamam tamam Şehrazat, ağlama güzel.
Korkunçtu.
Şehrazat Hanım, sizi biraz dinlendirelim.
Korkunç.